Herkese merhaba. İletişim Bekçisi'nin bu haftaki konuğu Selçuk Üniversitesi Radyo, Televizyon ve Sinema Bölümü öğretim görevlimiz Ruhi Gül. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bugün belgesel film ve belgesel film yapımı üzerine konuşmak istiyoruz. Hocam öncelikle belgesel film nedir ve belgesel filmi özellikle sinemadan ve kısa filmden ayıran özellikler nelerdir?
Şimdi öncelikle belgesel filmi sinemadan ayıramayız. Çünkü o da bir tür olarak, sinemanın bir türü olarak karşımıza çıkıyor. Belgesel film deyince ne anlamalıyız?
Hı hı.
Adı üstünde, içerisinde belge kelimesi geçtiği için önce oradan başlayalım. Belge nedir? Belgesel nedir? Belge bir gerçeğin, bir olanın, bir olun ya da devam eden sürecin karşımıza çıkması ya da bunun bir hikayesi olduğunu düşünüyoruz. Belgesel deyince yaşanmış olan, tarihten günümüze, geçmişten günümüze ve yaşanmakta olan bir takım sorunların, olguların, kavramların, gerçeklerin kamera kaydı ile ya da değişik yöntemlerle, sinema olabilir, radyo olabilir, gazete olabilir, kayıt altına alınmasını ifade ediyoruz. Ama belgesel dediğimiz zaman işin içerisine onun öyküleme biçimi giriyor.
Hı hı.
Yani bir olayın, bir durumun, bir gerçeğin ya da o gerçeğin özünde yatan hakikatin bulunup ortaya çıkarılması ve bunun yeniden yorumlanarak öykülenmesi biçimini anlatıyoruz. Bunu neyle yapıyoruz? Tabii ki sinematografiyle yapıyoruz. Sinema diliyle gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla belgeseli diğer sinema türlerinden ayıran en önemli özellik güçlü bir üçlü sacayak üzerine oturmasından kaynaklanıyor. Nedir bu sacayak? Bilimin gereği belge, sanatın gereği estetik ve düzenliliğin gereği olan kurgu. Yani bir belgesel ilk önce bir gerçekten yola çıkmalı ve o gerçeğin yeniden yorumlanarak sanat ve estetik kuramları çerçevesinde, daha çok sinematografi ve kompozisyon ilkeleri çerçevesinde anlatımı güçlü kılmak için, öykülemeyi başarılı kılmak için ne yapmamız gerekiyor? Belgesel formatında film yapmamız gerekiyor.
Hocam belgesel filmin ne olduğunu öğrendik, özelliklerini ve onu sinemadan, kısa filmden ayıran özelliklerini de öğrendik. Peki bizim bir de belgeseli tasarlama, içeriğini oluşturma aşamamız var. Bir belgeseli belgesel yapan şey aslında onun konusudur. Peki bizler bu belgeselin konusunu belirlerken özellikle nelere dikkat etmeliyiz?
Şimdi evet, konu çok önemli tabii ki. Güçlü bir konu, sağlam bir konu çok önemli ama ben daha çok burada şu noktada ayrılıyorum. Yani ne kadar sağlam konu seçerseniz seçin, Anlatım dilinizi oluştururken kendi bakış açınızı ortaya koymak. Yani o gerçeği yorumlarken kendi yorumunuzu katabilecek bilgi, deneyim ve yetenek üçgeniyle donatılmış olmanız gerekiyor. Eğer bunu yetenekli değilseniz ya da bu yetkinlik sizde yoksa çok güzel bir konuyu çok kötü bir çalışma olarak ortaya koyabiliyoruz. Ama anlatıyı becerebiliyorsanız, bakış açınızı güçlü seçtiyseniz, önermenizi sağlam oluşturduysanız tabii ki konunun özüne bağlı kalarak, bozmadan, orijinalitesini, özgünlüğünü ve özgürlüğünü bozmadan sağlam bir bakış açısıyla işlediyseniz o halde konunun pek bir önemi kalmıyor. Evrende soyut somut bildiğiniz bütün kavramlar hakkında belgesel yapabiliriz. Niye? Çünkü evrende gördüğümüz her şeyin bir anlamı var, bir hikayesi var. Çünkü doğuyoruz, yaşıyoruz ve sonlanıyor hayatımız. Bütün evrende gördüğümüz soyut, somut, canlı, cansız varlıkların hikayesi vardır. Yani mesela şu anda şu bardak 5-10 sene sonra topraktı. Önce topraktı. Bir müddet sonra kırılacak, evrende başka bir varlığa dönüşecek. Geri dönüşüme girecek, başka bir şey. Mesela bunun hikayesini rahatlıkla çekebilirsiniz. Çünkü şunu bilmemiz gerekiyor. Keramet baktığımız konuda değil, o konuya bizim bakış açımızdadır. Çünkü aynı konuda 10 farklı yönetmen 10 farklı bakış açısıyla o olayı anlatabilir. Ama içlerinden bir tanesi en doğrusunu, en güzelini anlatacaktır izleyiciye. Çünkü burada önemli olan şey seçtiğimiz konuyu hangi bakış açısıyla, hangi belgeselin hangi özelliklerine göre aktaracağız, bunu belirlemek. Bunun için de çokça deneyim yapmak, çokça araştırmak, meraklı olmak ve araştırmayı sevmek. En önemlisi de iş disiplini içerisinde planladığınız, programladığınız yapım takvimi çerçevesinde yapmak. Çünkü belgesellerde siz konuya mahkumsunuz. Değiştirme şansınız yok. Yani mekanı değiştiremezsiniz, mizanseni değiştiremezsiniz. Kişinin anlatacağı konu üzerine ya da anlatı varsa, sözlü tarihe vesaire gibi dayanıyorsa müdahale etme şansınız yok. Ancak sinematografi diliyle belki kendi yorumunuzu katabilirsiniz. Kendi kurgunuzda hani demiştik ya estetik, belge ve düzen, kurgu. İşte o kurguyu yaparken kafanızda oluşturduğunuz o gerçeğin kafanızda oluşturduğunuz hikayesine göre sinematografisini belirliyorsunuz. Bu sinematografinin niçin içine katıyor? Çünkü görüntü ve ses anlatma araçlarımız bizim. O halde sinematografi dilini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ayrıca anlatım dilini çok iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü belgesellerde oldukça fazla anlatım çeşidi var. Bunları iyi bilmemiz gerekiyor. Ama en önemlisi Seçtiğimiz konu hakkında enine boyuna derinlemesine detaylı bir araştırma yapmak ve o konu hakkında çok iyi bir bilgi sahibi olmamız gerekiyor ki bir belgesel ortaya çıkaran en önemli unsurlardan biri yapım öncesi aşamasının çok titiz, detaylı ve gerçek belgelere ulaşacak şekilde planlanması gerekiyor.
Hocam peki bizler belgeselin ne olduğunu öğrendikten sonra içerik konusunda, konu konusunda tabii yine bilgimize, yeteneğimize, araştırmaya, estetiğe ve özellikle disiplinden bahsetmiş olduk. Peki bir de çekim aşamamız var. Bizler belgeseli çekerken nelere dikkat edeceğiz? Yani özellikle de biz iletişim öğrencilerin belgesel çekerken doğru bildiği yanlışlar neler?
Ya doğru bildiği yanlış demeyelim de çünkü şöyle bir şey var. İlk önce bilmesi gereken yani belgesel işine giren arkadaşlarımızın ilk önce bilmesi gereken şey şu. Çokça belgesel izleyecekler. Bununla ilgili kuram ve kuralları öğrenecekler. Neden? Çünkü kuramları nedir? Belli bir kuramı yok aslında bunun. Kuram nedir? Yani yapılan uygulamanın tartışılması sürecidir. Daha tam oturmamış ama tartışılıyor demek. Burada da belli bir kanun yok. Ama şöyle bir şey var. Daha önceden yapılmış belgesellerdeki anlatım dillerinin iyi öğrenilmesi gerektiğine inanıyorum. Onları iyi öğrendikten sonra eğer kendi dilinizi oluşturmak istiyorsanız anlatıda bunu rahatlıkla deneyebilirsiniz. Nitekim mesela benim dönemlerimde 20-30 yıl önceki denemelerde belgesel dediğiniz zaman böyle çok oturaklı, sanatsal yönü ağır basan, belge ve bilgi, gerçeklik yönü güçlü olan çalışmalar öne çıkıyordu ama tabii ki toplumlar değişiyor, teknoloji gelişiyor, değişiyor. Doğal olarak insanların beklentileri de anlatılara göre değişiyor. Yani anlatılar da insanların beklentilerine göre şekilleniyor. Örnek olarak işte Amerika'da Michael Moore diye bir yönetmen var. İşte 9/11, Fahrenheit 9/11, I Love You Capitalism gibi belgeseller yaptı. Tamamen magazinel bir çalışma. İroninin ağır bastığı magazinel bir çalışma. Yani hem Amerikan toplumu ya da Amerika kurumlarından destek alıyor, hem de Amerika'nın kapitalist sistemini eleştiriyor, ciddi biçimde eleştiriyor, komedize ederek, ironi yaparak eleştiriyor. Şimdi bunu da belgesel sınıfına koyuyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla arkadaşlar içeriği oluştururken ya da işte çekim, basit olarak söyleyeyim, yani ilk çalışmaya işin ABC'sinden başlayacaklar için söyleyeyim. Bir kere benim önerim şu.
Kullandıkları cihazlarla fazla oynamasınlar. Yani kamera fazla hareket etmesin.
Hı hı.
Tabii ki mekana bağlı olduğunuz için kamerayı en iyi görüş açısını alacak şekilde. Çünkü içeriye girdiğiniz zaman bir mekana ışığın geliş yönüne bakacaksınız. Ses durumuna bakacaksınız. Ondan sonra kamera hangi konumda olmalı ki doygun bir görüntü elde edebileyim. Niye yapıyoruz bunları? Kafamızda biraz önce söylediğim, oluşturduğumuz o hikayeyi en iyi şekilde aktarabilmek için görüntü ve sese ihtiyacımız var. Işığa ihtiyacımız var. Çünkü ışık yoksa evrende renk yoktur, obje yoktur. Zifiri karanlıkta çıkın dışarıya, hiçbir objeyi göremezsiniz. Neden? Işık yok. Dolayısıyla orada kullanacağınız ışığın geliş yönleri, kameranızı tabii ki o konumunu ona göre ayarlayacaksınız. Niye buna mahkumuz? Çünkü belgeselde biraz önce bahsettiğim gibi mekanda değişiklik yapma şansınız yok.
Hı hı.
Çünkü gerçeği çekiyorsunuz. Gerçeğe göre plan yapıyorsunuz. Çekiminizde o gerçeğe bağlısınız. Hikayede de o gerçeğe bağlısınız. Dolayısıyla diğer yapımlardan farkı bu. Siz konuya mahkumsunuz. Sinematografinizi, anlatım dilinizi, öyküleme becerinizi hepsini seçtiğiniz konuya göre şekillendirmek durumundasınız. Buna dikkat etsinler çekerken, buna dikkat etsinler. İkincisi, özellikle anlatı olan, yani röportaj olan belgesellerde fazla röportaja boğmadan, tamam çekim sırasında röportaj yapabilirsiniz ama bunların hepsini kurguda kullanmak zorunda değilsiniz. Dolayısıyla söze boğmadan, mümkün mertebe eylemsel çekimler, yani bir insan örneğin testi yapımcısının hikayesini çekiyorsunuz veyahut da bir el sanatlarıyla ilgili bir şey çekiyorsunuz. Basit olarak söylüyorum. İşte biz bunu şöyle yaparız da böyle değil. Onun yaptığını göstereceksiniz. Diyelim ki bu bardağın yapılıştaki bir püf noktası var. O püf noktasını yaparken anlatmalı. Diyor ki ben işte bunu yaparken bu püf noktasını buradan seçiyorum. Bu kadar. Birkaç cümle. Söze boğduğunuz zaman o zaman görüntünün ve sesin, ışığın işlevselliği ikinci plana kalır ki radyo programı yapın daha iyi. Ben öyle düşünüyorum. Bir diğeri de klişelerden uzak durmak.
Hı hı.
Özellikle seçtiğiniz konular ajitasyona müsait konularsa işte müziğe boğma, efekte boğma gibi böyle süsleme onu gerçeklikten uzaklaştıran çalışmalardır. Dediğim gibi kamera hareketini az yapıyoruz. Sabit kamera. Çünkü kurguyu yaparken sadece kesme geçişlerle yapacak şekilde Fransız sanat sineması gibi ya da Avrupa sanat sineması gibi Yani biz sonuçta bir müziğe klip çekmiyoruz.
Evet.
Biz sadece insanların ağır bir konuda, ağırlığı olan bir konuda bilgi sahibi olmasına çalışıyoruz. Çünkü bilimin gereği bilgi dedik. Çünkü insanlara daha çok kullanımlar ve doyumlar kuramı çerçevesinde düşünecek olursak bilgi aktarmak durumundayız. Bunu nasıl yapmamız gerekiyor? İzleyicinin hem mantıksal hem duygusal anlamda ki içerisinde sinematografiden, sinema dilinden anlayan izleyicileriniz de olacaktır.
Hı hı.
Sinematografik dille bunları izleyicilerle buluşturmayı hedeflememiz gerekiyor. Dediğim gibi klişelerden kaçıyoruz. Fazla kamera ya da teknik cihaz hareketlerinden uzak duruyoruz. Mümkün olduğu kadar gerekli görüntüler almaya çalışıyoruz. Fazlası gerçekten bizim işimizi kurguda zorlaştırır. Biraz önce söyledim. Bir belgesel ortaya çıkaran en önemli aşama yapım öncesindeki araştırma aşamasıdır. Çünkü bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olamazsınız. Ne oluyor? Ondan sonra iş, bunun en kolay yönü çekim aşamasıdır belgesellerde. Çünkü konunuz belli, konu uzmanlarınız belli, gideceğiniz yol haritanız belli. Ama bir belgesel en çok kurmacalara göre kurguda ortaya çıkar. Onun hayat bulduğu yer kurgudur. Çünkü diyelim ki 25 dakikalık bir belgesel planladınız kafanızda. Bunun en az 10 katını çekim yapmak durumundasınız. İşte yüzlerce görüntünün arasında, çekimin arasından maksimum 50, 60, 70 görüntü kullanacaksınız. Herhalde şey, evet. Dolayısıyla hangi görüntüleri neden seçeceğinizin soru ve cevaplarınızı kafanızda oluşturduktan, bunu neye göre oluşturuyoruz? Daha önceden kafamızda oluşturduğumuz hikayeye göre.
Evet.
Çünkü kurmaca filmlerde nasıl bütün setin eline yönetmen dahil senaristin senaryosu verilir. Burada da aslında belgeseli çeken yönetmenin kafasındadır senaryo. Ona göre kamerasını, kurgusunu, çekimini ona göre yapar. Ben şunu söylüyorum. Çekimleri diyorlar ki işte ne kadar tutmalıyız çekimi, uzunluğu ne olmalı? Çünkü kamera bir kez çalıştırılıp durdurulana kadar elde ettiğiniz sürede buna çekim diyoruz. Yani 30 saniye de olabilir, 3,5 dakika da olabilir bir çekim. Peki ne yapmamız gerekiyor o zaman? İzleyicinin sıkılacağı kadar uzun çekimler kullanmayacağız. Sıkılacağı anlamayacağı kadar da kısa olmayacak. Dolayısıyla tabii ki kurgudan önce çektiğimiz çekimin uzunluğu fazla olabilir ama bunu kurguda en son kafamızda çekimi yaparken bu çekimi kurguda kaç saniye kullanacağım ona göre çekimlerinizi yapın. Çünkü bir mimar, bir mühendis gibi planlayarak, milimetrik hesaplamalar yaparak bu işleri yapmamız gerekiyor çekimlerimizi. Aksi takdirde gereğinden fazla çekim yaptığınız zaman Onu kurgu öncesi izlemede de zorlanırsınız. Acaba hangisini kullanırsam anlatımı güçlendirir diye sorularla bunalırsınız. Çünkü benim en çok rastladığım şeyler bunlar. İşte kurguda bunalıyorum. Mesela kurmaca yapanlar senaryoda bunalıyorlar. Çünkü kurallarına göre çalışmıyorlar. Belgeselde de ne bulursa çekmiş, ne bulursa çekmiş çekim aşamasında. Kurguya gelince takılıp kalıyor. Ben bunlardan hangisini kullanacağım? Çünkü başta planlama yapmamışsın. Sekansları belirlememişsin. Çekimlerini sekanslara göre belirlememişsin. Çünkü dediğim gibi yani eğer bir inşaat yapıyorsanız orada kaç odalı, kaç ne olduğunu bilirsiniz. Kaç metrekare olacağını. Burada da aynı şey geçerli.
Hı hı.
İşte şu kadar ilk sekansım şu kadar olacak, ikinci sekansım şu kadar ya da 5 sekanslık bir çalışma planlıyorsunuz. Ona göre planlayacaksınız çekimleri, içeriğini, ölçeklerini, her şeyi. Yani sinematografi derken aslında kompozisyondan bahsediyor. Çekim açıları, çekim ölçekleri, kameranın konuya olan uzaklığı, perspektifiniz, alan derinliğiniz, hepsini bir hesaplayarak yapmanız gerekiyor. Peki niye sanat ve estetik? Çünkü belgesel basit bir televizyon programı değil. Çünkü sinema eğer 7. sanat olarak kabul ediliyor ise, belgesel de sinemanın en ağır dallarından, en kaliteli dallarından biri ise bırakalım hak ettiği değeri bulsun.
Evet.
Benim hassas noktalarım bunlar.
Hocam belgesel çekerken neler yapmamız gerekiyor? Hatta hangi aşamalarda neler yapacağız? Araştırma aşaması, kurgu, çekim aşamasını hepsini sizden öğrenmiş olduk.
Evet.
Hatta ayrıyetten değerli önerilerinizi de almış olduk.
Evet.
Benim size soracağım sorularım bu kadardı.
Ha, ne kadar güzel.
Çok teşekkür ederim katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Evet. Almina'nın kanalına abone... Evet. Buraya mı bakacağız? Tamam. Almina'nın kanalına abone olun. Beni çok izleyin. Çünkü eğer beğenilirse, talep gelirse buradan söz veriyorum. Bir daha yaparız. Hatta şöyle yapayım. Ben değil de gerçekten belgesellerde çok ödül almış bir yönetmen oğlum olabilir mesela.
Çok teşekkür ederim.
Evet, böyle bir size bir şey yapayım.
Çok güzel oldu.
Buraya geldiğinde buluşturayım seninle.
Bu haftaki söyleşimiz bu kadardı. Lütfen siz de videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.